Alanya Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan sokağa çıkma kısıtlamasında da çalışmalarına devam ediyor. Merkez ve kırsal mahallelerdeki temizlik çalışmalarının yanı sıra kent merkezinde mikronsis aracıyla dezenfekte işlemi de yapılmakta. Alanya Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler çalışmalarına kesintisiz devam ediyor. Şehrin her noktasında 7 gün 24 saat mesai gözetmeksizin çalışan ekipler daha temiz bir Alanya vizyonuyla çalışırken koronavirüs tedbirleri kapsamında da hafta sonları için alınan sokağa çıkma kısıtlamasında mesailerine devam ediyor. Hem sokak temizliklerini hem de dezenfeksiyon görevlilerini aksatmadan sürdürüyor.
Alanyalılara gül kokulu bir bayram yaşatmak amacıyla böyle bir çalışma.
Alanya Merkez Otogar bölgesinden başlayarak Sugözü, Oba, Tosmur güzergahlarında ara sokaklar dahil olmak üzere mikronsis aracıyla gül kokulu dezenfekte işlemi yapılıyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, yapmış olduğumuz dezenfekte işlemleri insan sağlığı için önlem niteliğindedir. Sokağa çıkma kısıtlaması olan günlerde sokakları dezenfekte işlemleri bir program dahilinde ve insan sağlığı etkilenmeden yapılmaya devam edecektir. Dezenfeksiyon işlemlerimizin her ne kadar insan sağlığına zararı bulunmasa da vatandaşlarımıza ve trafik akışına rahatlık vermek amacıyla hafta sonları buna devam ediyoruz dedi.
Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, tedbir amaçlı güvenlik önlemleri nedeniyle sevdiklerinden uzak bir bayram geçirmek zorunda kaldık. Vatandaşlarımız.